Hey yo, kanalıma hoş geldiniz. Ben biraz rahatsızım arkadaşlar. Sıcak su torbam, <laughs> battaniyem, pijama falan giydim. Yani özel günümdeyim. Sabah beşte bir ağrıyla kalktım. Normalde yani günüm değildi ama erken oldum. Ee, bugün hiçbir iş yapmayacağım. Evi bakın. Resmen pislik götürüyor. Ben genelde böyle hasta olunca evi hep böyle pislik götürür. Bugün Kaya her şeyi yapacak. Evi toplayacak. Ben akşama doğru belki ayaklanırım, bilemiyorum. Biraz dinlenmem gerekiyor ama yine kendime geldim. Sabah beşte çok kötüydüm. Allah'ım, resmen doğum yapıyorum zannettim. Suni sancı almış biri olarak o suni sancıyı tekrar almış gibi hissettim. Allah'a şükür ilaçlarla ayakta durabiliyorum. Dört tane parol içtim. Su mu istiyorsun aşkım? Babam versin. Koş. Kaya adaya su verir misin? Geliyor kocam. Gitti direkt mutfağa, gözükmedi. Ee, Kaya şimdi markete gidecek. Bana Nutella al dedim. Ne olur bir de muz al, böyle batırıp batırıp yiyeyim dedim. Normalde çikolata falan istemedi. Sadece Nutella istedi, yani böyle krema gibi olsun dedim. Ya da dedim normal çikolata eritmek lazım. Yani onu da Kaya beceremeyeceği için ben mari Suriyeli dedim. Ben mari. <laughs> Eritmeyi beceremeyeceği için ben dedim ki sen bana al dedim. Ben kaşıkla kaşıkla yerim dedim. Aşırı şekerim düştü çünkü. Kızları da kakalamaya çalışacağım markete götürmesi için. İnşallah götürür. Kızları giydirdim. Hadi hadi babanız gidiyor, hazırlanın siz de dedim. Bunu Kaya bilmiyor. Bakalım ne olacak, size göstermek istiyorum o durumu. Ben biraz yatayım. Kaya iş yaptım, ben size çekerim. Yani bugün Kaya iş yapsın.
Ben markete iniyorum şimdi.
Tamam.
Nerede vardı kartım?
Ya bin dört yüz vardı, iki yüz attım. Birikim hesabına gelsin. Güle güle. Babasına yapıştılar.
Çocuklar. Ben noktaya
Azra ağlamayın. Baban götürmek istese götürürdü zaten annem.
İkisini nasıl getireyim ben o şeyi?
Yani ne babalar var, iki evladını markete, üç evladını götürüyor. Sizi götürmüyorsa boş ver. Vardır babanızın bir bildiği. <laughs>
Ana gel. Teyzem götürüyor.
Baba gibi baba. Hadi giyin ayakkabınızı. Ay senin ağlamanı yerim ya. Çak. Gidiyorsun. Mısır gevreği al, tamam mı? Çikolatalı ondan al, yeriz <laughs> Azra.
Şimdi çıktılar. Ay bakın çorap bile giydim. Aa, şu üstümü düzelteyim. Hah, tamamdır. Sırtım sırılsıklam olmuş resmen. O sıcak su torbasından, Kaya'dan Allah razı olsun gerçekten. Ve iyi ki erken olmuşum diyorum. Çünkü normalde on dördü, on beşi falan diye tahmin genelde gecikebiliyor da zaten, hani değişebiliyor. Kaya evdeyken olmam çok iyiydi. Sabah beş gibi karnım ağrıyor. Hani, e, kızlar bilir, kadınlar bilir yani regli sancısını. Öyle bir ağrı var. Diyorum herhalde rüya gördüm. Hani rüyada bazen ben böyle görürüm, kalkarım ağrım falan olur, böyle etkisinden çıkamam yani. Sonra tuvalete gittim ettim falan, baktım ağrım devam. Oo, bir baktım. Ha diyenler de olabilir. Utanmıyor musun regli olduğunu söyledin. Gayet normal yani, her kadın regli oluyor. Köpek yani hayvanlar da yani mesela köpek, e, cinsi kız, o da adet oluyor yani gayet normal bu. Bunu kötü yargılamayın o yüzden. Ee, hem her şeyimle size paylaşıyorum. Hastalığımı paylaşım istedim yani. Gayet normal olduğunu düşünüyorum. Sakın bana duyar kasmayın. Duyar kasan da direkt abonelikten çıksın zaten. Oh. Neyse işte iyi ki Kaya evde diyorum. Hap içtim. İki tane direkt parol içtim. Ben iki buçuk senedir sadece parol içiyorum. Çocuk emzirdiğim için normalde. Ee, başka bir hap değil. Aslında içmeye korktum. Tamam şu an adayı emzirme şeyim bitti sayılır. Ama başka bir hap içerim, mideme dokunur korkusuyla başka hap içemedim. Çünkü uzun zamandır ben hep hap içerdim normalde eskiden. Çok çok hap içerdim, ağrım oldum ettim falan filan. Şimdi uzun zaman içmediğim için mideme dokunur diye korktum açıkçası. O yüzden şey yaptım. Ee, siz söyleyin, sadece parol içtim. Baktım geçmiyor, yarım saat geçti diyorum. Allah'ım diyorum, dua ediyorum. Allah'ım iki evladım var, iki evladıma bakmam gerekiyor. Kaya bakmaz diyorum, ne olur diyorum. Şifa ver. Yani dua şeklim bile çok değişikti. Neyse Kaya kalktı bu sefer. Ee, siz söyleyin, bana sıcak su torbası yaptı. Benim de özel gün çayım var. Doğuş'un herhalde, bilmiyorum, böyle mor renkte. Onu yaptı. Tabii ben onu bir yudum içtim. Sıcakta bekleyeyim derken uyuyakalmış. En son artık ağlaya ağlaya. Ay, saat beş buçuk, altı buçuktu, altı buçuğa doğru. Ve toplam bir buçuk saat ağrı çektim. Ee, altıya doğru uyumuşum işte. Altı, altı buçuğa doğru pardon. Neyse on, on buçuk gibi geri kalktım. Hatta tövbe dokuz gibi kalktım. Kaya dedim ağrım var, bana hap getirir misin? Kaya tekrar bana hap getirdi. Bak düşün, dört tane parol içtim gün içinde. Yani bu o on buçuğa kadar. On buçukta tekrar kalktım, bir tane daha içtim çünkü ağrım geçmedi. Allah şükür o konuda midem dayanıklı parola. Hafif bir hap olduğu için. Tabii siz içmeyin. Doktorunuz ne önerirse için. Yani ben önerdiği için içiyordum bu hapı.
Sonra kalktım, kaynanam falan aradı. Öyle konuştuk ettik. Annemler aradı. Dedesi, kızların dedesi falan aradı. Onlarla konuştuk. Dedim bugün vlog çekmeyeyim, rahatsızım dedim. Ama baktım hafif ağrım geçti. Ha, hareketlenmeyeceğim. Çok iki üç yere böyle hani mutfağa gider gelirim ya da bir yemek yemeye gider gelirim. Lavaboya giderim. Ama bir iş yapabilecek durumda olduğumu hissetmiyorum. Anca akşama doğru yani. Ben sana bu bir günü atlattım. Ertesi gün Allah'a şükür iyiyim. Tabii böyle ağır işler yine yapamayacağım maalesef. Biraz da midem bulanıyor. Neyse kalkayım ben bir su içeyim. Ay. Uf. Tarzım nasıl? Tam hasta tarzı. Yani beni böyle zor görürsünüz. Bakar mısınız? Ada girmiş resmen. Hele mutfak. Mutfak berbat. Berbat. Ağlamak istemiyorum. Kaya'ya güveniyorum. Yapacak. Zaten yarın nöbetçi. Olmadı yarın yaparım artık diye düşünüyorum. Neyse ben biraz bir şeyler içeyim. Ee, Kaya iş yaptıkça ben size çekerim. Ay bir de size şey anlatacağım. Annemi aradım, sana kötü haberim vardı. Annem böyle yapıyor. Hayırdır? Anne hamile değil. <laughs> Her ay bu şakayı yaparım, anne hamile değilmişim. Ay iyiydi, geçmiş olsun falan dedi. Şimdi Kaya aradı. Dedim evde domates, e, şokayla yani çikolata var. E dedi Nutella almalı mıyım? Avrat diyor. Evet Kaya dedim, canım çekti. Ama otuz üç lira diyor. Ya dedim küçüğünden al, ama o da diyor yirmi sekiz lira diyor. O zaman diyor hesabı dört yüz gram yedi yüz elli gramdır, büyüğünü alayım o zaman dedi. Ya dedim Kaya dedim hastayım dedim, bunun hesabını yapıyorsun. Normal çikolata alsan daha pahalı olacak dedim. İyi tamam be dedi, kapattı. Canım kocam bir de havluya sarmış, çeyizlik havluma. Sıcak su torbama. Bir de bu regli sancısı, ben kendimi bildim bileli hep sancı yaşayan biriyim. Hatta hastanelik olan biriyim. Yatak döşek yatan biriyim normalde. Dediler ki evlen geçer. Aa. Çocuk yap geçer. Aa. İkinci çocuğu yap geçer. Aa. Hiçbir şekilde geçmiyor yani. Bu varsa var. Allah inşallah kızlarıma yaşatmaz. Cidden çok bir, çok kötü bir ağrı. E, hatta geçen bir ben e, durum paylaşmıştım. Regli sancısı kalp krizi geçirenlerle aynı bir ağrıya neden oluyormuş. Cidden de öyle. Ay dur şöyle düzelteyim kendimi. Ha, kendi pozisyonumu buldum mu çok rahat ediyorum. Yani kadın olmak çok zor biliyor musunuz? Gerçekten zor. Ama şu an ne diyorum biliyor musunuz? İyi ki dün banyo yapmışım. İyi ki saçım başımı yapmışım. Eğer ben saçım başımı yapmış olmasam, Böyle kendimi kötü hissetsem, ben genelde böyle makyaj falan yapmayınca, banyo falan yapmayınca, hani böyle biraz pasta saçım başımdan olunca kendimi kötü hissederim, modum düşük olur. Dün zaten o yüzden modum yüksekti, bakım falan yaptım. Ben genelde hasta olduğum zaman, normal grip olsun, başka bir şey olsun, hemen banyo yaparım, o hastalığı vücudumdan atmak isterim. Hani banyo yapınca insan böyle temiz olunca kendini iyi hisseder, makyaj yapar, hazırlanır ya. Hatta ben küçükken hep böyle, küçükken derken genç, yani eve erken hep hasta olduğumda annem beni alışverişe götürürdü. Boydan aşağı giydirirdi, gezdirirdi, derdi. Ben kendime otomatik olarak gelirdim yani. Ee, o işe yarıyor yani. Eğer benim gibi bu durumu yaşayan varsa kalksın, kendine bakım yapsın. Biraz da olsa iyi oluyor. Şu an konuşuyorum. İlerleyen saatlerde belki ağlayarak video devam edebilirim. Bilmiyorum. İnşallah devam etmem. Ama böyle video çekmek beni rahatlatıyor. Kendimi iyi hissediyorum. Ya kapıyı ne çalıyorsun o zaman anahtarın varsa?
Ağzına çaldı.
Neler aldın? Poşeti getir, bakmak istiyorum. Süt aldın. Alttan süt mü aldın? Cips aldın. Milkshake almış adada. Tamam baban. Bakacağım ne adlarına. O kadar hes bana mesaj geldi. Ne kadar alışveriş yapmışsın.
Ah, bak.
Hadi kalkabilirim. Açayım annem. Bakayım neler almış. Bir sürü çikolata almış. Ya Nutella'nın hesabını yaptın, gittin çikolata mı aldın?
Evet.
Ne kadar tutmuş? yüz doksan altı.
Kesin kendime şeyler almadım daha.
Dedim video çekeyim dedim. Kayayı çekerim evi temizlerken dedim. Dedim arkadaşlar hasta oldum ondan çekemiyordum dedim. Ama dedim bundan sonra kocamı çekeceğim dedim. Kocama güveniyorum dedim. Evi temizleyebilir dedim. Şu kızlar milkshake'ten vazgeçmiyor biliyor musunuz? Çok seviyorlar. Azra'yı çözmüşsün nasıl içeceğini. Ters mi soktu? Gel. Bana çay mı yaptın? Ya seviyorum seni. Şapşik. Sırf iyi olayım da iş yapmamak için değil mi? Kaya yangında bayağı çocuklar varmış. Depodan çıkmış Elsivan'ın. Koy alırım ben. Sağ ol, teşekkür ederim. Hakkını helal et.
Yok ya.
Çok duygulandım. Yani hastalıkta ve sağlıkta gerçekten yani diyecek bir şey bulamıyorum. Çok mutlu oldum. Küçücük bir çay. Yani evi toplaması falan. Niyet ne kadar kötü olursa olsun hani ben iyileşim iş yapmayayım, yapmamak için falan ama çok mutlu oldum. İyi ki varsın. Kaya'nın bana neden çay yaptığını çözmüş bulunmaktayım. Şimdi size göstereceğim. İki dakika içeri gideyim. P U B G oynamak içinmiş. Azra nerede? Azra neredesin? Allah Allah, burada bir şey var sanki. Kim bu ya? Kim o? Ada mı? Ablasın sen, tamam. Şimdi kalktık, duvar kağıtlarını ölçtük. Üç tane duvar kağıdı değiştirilmesi gerekiyor. Hani biz çocuklar zarar verdi. Bir de deldik, televizyon falan koyduk. Ee, onun için ben de önüme <laughs> gelen duvar kağıdı satıcısına yazıyorum. Attım ölçüye. Umarım aynısını bulabiliriz. Çünkü ev benim değil. Ev benim olsa ben çok güzel şeyler de seçerim. Ama e, ev benim olmadığı için aynısını bulmaya çalışıyorum. Ha, bulamazsam yine buna benzer tarzları ev sahibine atacağım. Kabul ederse onu yaptıracağız yani. Yapacak bir şey yok. Hmm. Üstüme döktüm. Biraz daha iyiyim. Yani Allah aşkına ayağa kalkabiliyorum ama Kaya'ya yardım ettim metreyle ölçerken. Ağır iş yapamıyorum sadece. Ama bu çayın içinde melisa e, yaprağı olduğu için melisa çiçeği yani aşırı uyku yapıyor. Uyku bastırdı. Belki öğleden sonra uyuyabilirim ama şimdi birazdan gidip çikolata yemem lazım. Canım çok çekti. Normalde yurt dışında bunun içinde kaşık çıkıyor. Bizde kaşık yok. Kaşığımızı çalıyorlar. Hmm. Ay. Çok iyi geldi. Yer misin? Sen bilirsin.
Her çikolata oldu. Neyse ben bunu yiyeyim. Devam edelim sonra. Adamdaki keyfe bakın. Hiç burayı toplamıyor, etmiyor. Makine açmıyor. Çamaşır sermiyor, çamaşır atmıyor.
Ne?
Anca oyun oyna.
E ne yapayım?
Ev temizle.
Temizlerim ya.
Ne zaman?
Şu an acelesi var mı? Sen yatıyorsun orada.
E, Ben yatmamla senin temizlemen.
Keyfin yerinde. Tamam yapacağım yani. Halledeceğim.
Oyun oynasın da onun için.
E, ne yapayım?
E, Gel yanımda otur film izleyelim. Ne güzel uzanıyorum ben, iş yapmıyorum.
Tamam geleceğim.
Geleceksin evet. Boşuna ağlamışım. Hmm. Az da gel aşkım. Ada uyudu orada. Kaya perde çeksene. Adaya güneş değiyor. Kurban olurum, yandı orada yandı. Aşkım. Ne oldu?
Hı.
Seni seviyorum.
Attı. Hı?
Babam birazdan sana üzüm yıkasın, üzüm ye, tamam mı?
Hı.
Tamam. Beraber yiyelim.
Ne? Ne?
Üzüm. Üzüm.
Nani?
Evet. Kaya'da film açtı, film izleyeceğiz. Evi sonra temizleyecekmiş. Günüm böyle geçiyor. Yarıladım bile. Ne yapayım? Karşı koyamıyorum Nutella'ya. Neyse artık. Ben videoyu burada kapatayım. Çok uzun konuşmuşum zaten. Dinleneyim. Kocamla oturup Lucifer'ı tekrar izleyeceğiz. Her şey için teşekkür ederim. Seni seviyorum.
Ben de.
Sen de kendini mi seviyorsun?
Hı hı.
Anne ada.
Neyse hadi arkadaşlar, kendinize iyi bakın.
Bırak da uyusun.
Bugünlük video böyle olsun. Bol konuşmalı, bol sohbetli olmuş oldu. Kendinize iyi bakın. Geçmiş olsun dilekleriniz için tekrardan teşekkür ederim. Hoşça kalın.